Ee, şu anda ben bir oyun yapıyordum. Ee, yirmi dört bin lira. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bu öğretici falan geç. Böyle arkadaşlar e, şeyler yapıyoruz. Mesela işte şu grafiği arttır. İşte efendime söyleyeyim, ben bundan sonra bir tane daha oyun yapayım arkadaşlar. Sesi de arttır. Şöyle dünya tasarımını da arttır. Şöyle bir full yap. Arkadaşlar onu da yapacağım. Ee, bundan sonra eğer paramız çok gitmezse arkadaşlar onu da yapacağım. Gördüğünüz gibi on dokuz bin kaldı. Daha ilk oyundan şirket sallantıda arkadaşlar. Ve oldu. İlk oyunumuz yazılımı tamamlandı. Bir tür numara salak oyunu yapmamalısın. Saldırı düzeltmeden oyunu yayınlamak oldukça büyük bir sıralama kaybına yol açacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle hatalar sıfır oldu. Tasarım kastı böyle. Bitir. Arkadaşlar şirketimiz şu anda yani on bir bin lira oldu. Abi edecekmişiz. Arkadaşlar bu arada e, şey tecrübe kazanmışız, gayet güzel. E, oyunların isimlerini e, siz e, yorumlarda yazarak söyleyebilirsiniz. Ben de bunlardan seçerek sırayla hepsini seçeceğim ki e, yazacağım arkadaşlar oyunlarımıza. Orada karakterimizi kiriz. Arkadaşlar şu anda e, sunulmaya hazır, satışları yakında göreceğiz. İnşallah çok satışır, çok satılır. Yoksa arkadaşlar bizim için oyun biter. Yani incelemeler geliyor bazen böyle arkadaşlar. Bu da gayet güzel olmuş. Şimdilik. Aa, o oldukça kötü mü? Aa, battık beyler. Ha, battık. Zaman kaybı. Allah'ım ya. Battık beyler. Para israfı diyor ya. Hiç satmayacak oyunumuz ya. Ah. Ah. Oyunu bir sonra daha tam oluştururuz onu, oyun bir şey yapsın. Bu mesajı kapayın, ekrandaki bir yere tıkla ve menüyü açalım. Tamam. Tıkladık. Lemonate Lemonate ilk oyunlar Türk korku oyunu oynayan da ele merak ediyormuşuz. Ben de merak ediyorum. Batacağız. Ha, güzel. Abi bin kişi sattı, güzel. Ben önce beş yüzün bin sekiz yüz elli altı adet satılmış. Daha bu birinci günde. Artık oyunun piyasada olduğuna göre ondan düzenli bu kadar. <laughs> Ee, şu anda ikinci günde arkadaşlar iki bine çıktı. üç bine çıktı. Gayet güzel. Vay, üçüncü gün ikinci günden daha çok şey oldu. Ve hayranlarımız hala sıfır. dört bin, aa, otuz üç bine çıktı. Ama hala bir tane oyun yapamayız, yoksa paramız eksiye düşer. Da gayet kötü olur. beş bin satış. O efsane. otuz bin ne ne ara düştü ya? Bu ne ya? Kardeş bu ne? sekiz bin aylık gider mi? Allah'ım ya Rabbim. yirmi üç bin ya. Aa, batıyoruz ya. Batıyoruz ya. beş bin buçuk. otuz abi canım yirmi üç bin var be. Yakın zamanda yapılan pazar araştırmalarına göre göre G altmış dört P C'yi tercih ediyormuş. Tabii ki de tercih edilir. Uzmanların dediğine göre bu donanım demekmiş arkadaşlar. Kim yaptıysa yani. Şimdi biz bir araştırma yapalım. Araştırma yeni özellikler açmak ve daha yaratmak çok önemli. Kendi oyun motorunu yaratabilmek için. Vay, kendi oyun motorumuzu yaratalım o zaman arkadaşlar. Benden biraz fazla konu ve tarz. O özel on altı. Ben bir yeni konuyu araştırayım mı? Yaşam var, ninja var, gizem var, şehir var. Hiçbiri. Araştırmıyorum. Şimdi ben bir ya bizim oyun neden o kadar az sattığına bakayım ya. Oyun raporu oluştur. Yani satılmış. Ee, bu da çok kötü. Diğer sayfada bu. Ha, şimdi seç falan ne iş? Ha, hangi oyun şeyi yapacağımızı mı seçiyoruz? Seçelim bakalım. Hadi bakalım araştır kardeş. Vay, iki araştırma puanı. Güzel. Da on beş binimiz kaldı. Batıyoruz. Hayranımız mı yok? Nasıl? En önce sahnesi korku ve strateji kötü bir kombinasyondur. Başka kom strateji harika. Şimdiki konu yeni anlayışlar kazanmak için mükemmel bir olmuş. Her çıkarttığın oyun için rapor yaratmaya değermiş. Şimdi ilk oyunu rapor aksiyon menüsü mü? Ekranda herhangi bir yere tıklayalım. Tıkladık. İşte araştırma.
Şimdi ne ya? Konu bakalım arkadaşlar. Gizem var, yaşam var, ninja var, şehir var. Ben tabii ki de gizemi seçiyorum. Ee, şöyle bir Sherlock Holmes tarzı yaparız arkadaşlar. <laughs> Ee, şimdi bu araştıra dursun. Ya abi batıyoruz ya. yedi binimiz kaldı. Başarılı yeni bir konuştu. Gizem. Arkadaşlar. Kendi ev oyun konsollarını piyasaya sürmeyi planlıyor. Thinking King. Birçok piyasa uzmanı ev, ev konsollarının kullanımını yapmışız. Arkadaşlar yaparız. Şirketimiz iflas ederse arkadaşlar ben yeni bir şirket yapıp e, bu şirkette ne yaptıysak heh, battık beyler. Taklici. Evet. Hani biz şey falan kazanacaktık ya, ne iş? Böyle biz her her şey her ayda sekiz bin sekiz bin yiyerek iflas mı edeceğiz ya? Banka zaman. Biz bir tane daha oyun yapalım arkadaşlar. Yeni oyun geliştir. Biliyorum eğer oyunumuz çok satarsa artıya da çıkabilir. Şimdi konumuz gizem olacak. Şunu hemen şöyle yap. Bir dakika, şimdi bir de tür seçelim. Türü e, macera olur. Platformda strateji için çok iyi olduğu için. Gizem, gizem açısından macera olur. Bunu da şunda yapalım arkadaşlar. Ee, macera bunda oluyormuş, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar biz bir şöyle hemen oyunun adını da yazalım. Ne yazalım arkadaşlar? Gizem. Ee, <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Şöyle sil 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 sil. Neden sildim bilmiyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Nedense bu o, yanlış yazdık. Arkadaşlar. <laughs> Ya bu ne? <laughs> Nedense bu. <laughs> Neden? Allah. Böyle yapsam mı?
<laughs> Risk al. Maliyet, maliyet otuz, otuz sekiz olur. Risklerin adamıyım. Büyük ihtimalle iflas edeceğiz arkadaşlar. Sinirimden gülüyorum ya. Şimdi Tor full olsun. Yani full olsun, hikaye görevleri biraz daha kısabiliriz çünkü e, tabii ki de öyle bir oyunda strat yani görev olmaz. Gizem oyununda görev ne arasın? Hadi abi çabuk ya, hata yapma. Hata yapma da her şeyi yap. Şunu da elli yap. Heh, son dedikodu doğru Tess adındaki. Tess ne ya? Titanyum. Oo, biz kaçlardayız be ya kardeşim falan. otuz sekiz bin eksi. Şimdi yapay zekayı geç. Gizemde çok soru sorulacağından diyalogları full yap. Bölümde olmayacağından şöyle kıs ama bölüm olur belki, onu da şöyle yapalım. Arkadaşlar gizem olay mahlinde yani çok diyalog olur ya. Sen de tamam bas. Aa, kırk altı bin beyler, iflas edeceğiz. Vallahi iflas, iflas, iflas edeceğiz. Arkadaşlar dakika bir takla bir olmasa. Şunu da kapat. Gözünü seveyim. Şimdi ses. Ses önemli. Bunu full yap. Grafik de önemli. Dünya tasarımı acayip önemli. Bu böyle oldu. Abi beş hatamı yani. Teşekkür ederim. Toprak Patrick. Ha, oyun satın al falan. Geç bunu. Eyvallah. Oyun yaptığın için ben size teşekkür ediyorum. Kardeş Game Dev Tycoon'muş. Cidden harikasın. Şimdi tasarım on iki oldu. Şu hataları da düzelt, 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 düzelt kardeş. Banka teklifi. Etmek üzere. Ödemek zorundaymışız. Ha, yoksa iflas ediyor. Beyler aldık. Ya! Yine aynı şeye geldi. Bitir. Beyler yine aynı şeye geldi. İflas etseydik. Tecrübe kazandı. İnşallah bundan iyi bir para yaparız ya. Yoksa beyler yani. Ha, dakika bir takla bir ya. Ben keşke oyun falan yapmasaydım ya. Ben bu oyun hakkında bir bilgi alayım arkadaşlar ya. Normal karar. İyi bir konu falan. Ben arkadaşlar bu oyun hakkında bir bilgi alayım ya. Baksana yani. İncelemeler inşallah dokuz, sekiz, on falan olur. Beyler. Evet. Şirket batar.
Şirket battı beyler. Hepsinden üç alan Sherlock'un gizemi taklaya geliyor. Hey, binin üstüne çıktı yine. Ha, on dokuz bin mi? Söz satışa sunulmuş. İyi, elli altı bin liramız var. Hey, elli dokuz oldu. altmış bir oldu. Oo, iyi para yaptık beyler. İyi ki o teklifi kabul etmişim. Ve bin aldık. Güzel. Az az da olsa alıyoruz ya. elli sekiz bin oldu. Beyler şirket devam ediyor. Şimdik. Ee, ben bir şeyleri ar- hatta oyun raporu mu oluştursam? Oyun raporu oluşturalım bir. Hani Sherlock'un gizemi seç. Oluştur abi. İyi ya, bin yedi yüz bin yedi yüz alıyoruz. Yayın öncesi analiz tamamlanmış. Harika bir kombinasyonmuş, güzel. Çok önemli görünüyor. Beyler. Düşürdüydüm ben onu ya, görev olmaz diye. Evet, taklaya geldik. Bu arada arkadaşlar ya şey böyle garaj falan nasıl büyü-, büyütülüyor? Onu da şey e, onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Garajımızı böyle bir iyi para yaptığımızda büyütelim. Bu benim de mi belkidir? Kayıt, yükle, yüksek puan, başarılar, yardım. Şu yardıma basalım bir, belki oradadır. Aşama bir. Mesajlar ilk oyun tamamlandı. Ne? Aşama iki neymiş? Soslu fıstık mı yazıyor orada? Yok. <laughs> Soslu fıstık.
Arkadaşlar bir tane daha mı oyun yapsak? Ben bir tane araştırma mı yapayım ya? Aynen, ben bir tane araştırma yapayım. Bir tane daha oyun konusu bulalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane varsa tabii. Şunu yeni konu yap bakayım. U F O vay. O güzel. Şehir ne alaka ya? Yaşam, ninja, ninja. U F O'yu alalım bakalım. Aldık, hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Eh, test yok oyun. Muazzam bir... Vay, fazlasıyla aşmış. Beraber gelen oyun koluyla oynadığım oyunları seviyorum. Haktan daha eğlenceli vay. Taklacılar. Ee, arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir on on beş veya yirmi dakikadır çekiyorum diye düşünüyorum. Ee, araştırılmış, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ee, e, diğer video yarın gelecek arkadaşlar. Bu e, Game Dev Tycoon her gün e, yani ben arkadaşlar şöyle diyeyim. E, Game Dev Tycoon oyunu arkadaşlar yeni serimiz oldu ve e, e, eğer zamanım olursa her gün e, bunu çekeceğim. E, bunun orijinal günü de pazar günü olsun arkadaşlar. Veya cumartesi olsun aynen. E, cumartesi günü arkadaşlar biz Albahan biliyorsunuz bu akşam geliyor. E, yarından itibaren ona videolar çekmeye devam ediyoruz. İşi, yani işimiz olmazsa. Sanayi raporu mu? Çalışmalar daha detaylı oyun pazarı oluşturuyor. Yerleri daha uygun yaş gruplarına hitap ediyor arkadaşlar. Evet. E, şunu da okuyalım. Yazılım markete katılmasıyla e, yeni araştırma. E, hedef kitle. Neyse o da açık olsun. Biz şimdi daha fazla şey görmeden N S C'ye başlayalım arkadaşlar.